Selam, ben Ada. Evet. Selam chat. Merhaba. Merhaba. Ne yapıyorsunuz? Bugün Hello Neighbor oynayacağız yine. La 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 la. Bekliyoruz. Chat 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 chat. Gel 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 abisi, gel abisi. Gel abisi. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Sizi bekliyorum. Başka beklediğim bir şey yok. Siz gelin. Biz de le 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 le.
Millet fişeği atmış bile.
Laga laga laga.
Millet fişek atmış bile.
Seyfullah Bey, bizimle karakola kadar gelmen gerekiyor. Hayırdır memur bey? Niçin?
Evet beyler, ne yapıyorsunuz?
Kesin bir yanlışlık vardır da. Olsun. Buyurun gidelim.
Abone olun bakın. Charmander bilirse abone olun diyor HEROS X TİMERE. O zaman videoya geçiyoruz.
Doğan Yaylacı, son paça bir direğe asılı bulundu. Korkudan dili tutuldu.
Hello Neighbor bıyıklı Kazım Usta.
Çözülse de bir şey söyleye gideceğini hiç zannetmiyorum.
Ne düşünüyorsun bıyık bıyıklı usta?
Ama bugünkü ihaleye katılamaması Osman'a dolayısıyla da sana yaramış olmalı.
Bırak artık
Ne diyeceksin?
peşimizi usta.
Doğru söylüyorsun memur bey.
Uçak drop'u buraya atar mı?
Doğan'da üzüldüm açıkçası. Ama ihale bize kısmetmiş, şimdi bize değil. Oğlum bak bakayım buraya.
Evet.
Al o ikisini içeri, ben karakola
Selam, ben Ada. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'taki 5 tane şeyi yapacağız. Arkadaşlar yorumlara bakamıyorum. Bir dakika. Bir dakika. Hayır. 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 Doktor yardım et.
Ama adamı demeyelim.
Doktor.
Adamım demeyelim memur.
Kim gel? Aleyküm selam.
Doğan beni kısa
Aleyküm selam Sigma Alay. Evet, bugün oyunun bitireceğiz.
Sözü tutamamayınca yanıma gönderdiler.
En son kırmızı anahtarla çift zıplamayı aldık.
Sorun burada işte. O yüzden mesaisini bana gönderdi.
Şimdiki amacımız ne biliyor musunuz?
Sizi bir yerine uzaklaştırdım.
Yeşil anahtar. Bunun için yapmamız gerekenleri pek hatırlamıyorum. Silahı almalıyız, o bir. Silah alacağız. Artık mekik çektirebiliyoruz. Komşu gel mekik çekelim senle. Komşu gel mekik. Nasıl? A doğru, ittirmeyi almadık.
Uçak burada şu an.
Ben zıplamayı aldım arkadaşlar.
Nereye attın?
Arkadaşlar ben korkuyorum artık. Oynamayacağım. Kapatıyorum. Koş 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 koş. Ben senden hızlıyım. Lay lay lay. Kaçabilecek miyim? Bilmiyorum. Koşuyorum. Koş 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 koş. Arkadaşlar komşumuz. Arkadaşlar bir önceki videoda mikrofonun sesini açmayı unutmuşum. Videoda sesim yok, sadece oyunun sesi var. Hayır. Ya ben bunu çalıştım, durdurdum. Her seferinde durduruyor. Evet. Dur bakayım. Bir daha hareket edersen sana artık ekmek yok. Pokemon kartları gibi yerim seni adam. Abi bak bak. Arkadaşlar mankenleri çok severim çünkü mankenler. Manken gibilerler. Aç kapıyı. Kapıyı aç. Arkadaşlar lan buraya bu ne zaman geldi?
Akşam ilk otobüste gidiyorsun yola.
Ya kutu ver.
Devam et.
Ya 2 gün bile fazla geldi sen ya.
Kutu istiyor.
Geldiğinden beri olay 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 nedir ya?
Açıl.
Sen farkında değilsin. Her şey bizim üstümüze çıkacak.
Açın. Kapı açın.
Kolay.
Açın ve öldürürüm sizi.
Kim ne?
Vay kaçıyorum kaçıyorum. Asla yakalanmıyorum. Çiv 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 çiv. Çiv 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 çiv. 6 yaşındayken ben çiv çiv elmaya çarptım. Ama çiv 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 çiv. Uçtum yine, bug'ı yaptık, bug'ı yaptık. İlk videoda yaptığımız bug'ı yaptık. <coughs> Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar az mı Apotex istedim? Apotex sağ olsun.
Sen başlamışsın diyor.
Hayır, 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 hayır.
Kutuları atıyorum ben. Kutu. Bir kutu. İki kutu. Üç kutu. Dört kutu. Hayır. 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 Hayır olamaz asla. Ya, eğilmem gerekiyor. Ama ben buranın mıknatısını kapamadım. Arkadaşlar bakın bunu buraya sıkabiliyoruz. Bunu alacağız. Bunu almak için bu aleti kapatacağız. O yüzden şimdi çıkın lan. Trenimize bineceğiz. Biraz bilgi edinin beni izleyin arkadaşlar. Hayır. Hayır. Diken mi gül mü? Sen gül ben ya. Yandım ben yaptım yok. Şikayetim yok. Kapılar kilitli zaten. Benim tepemin tasını attırtmayın. Sinirliyim ben. Kapıları açın. Arkadaşlar. Burada kaldım. Bayramus beni korkutuyor. Evet, mavi anahtarı almayacağım çünkü boka yaramıyor.
Professor McFarland?
Şakam yok. Hadi alayım girdim.
Yes, what is it? My name is Ellison. This is Harry Jarvis.
Ama gelmişiz alayım hadi.
We're from the Morning Chronicle.
Girelim.
I wonder.
Hadi ya git.
I am rather busy.
Ben Arda abimle oynayacağım.
Now he's going to move like right along the record and so like, you know.
Ben Arda Güler. Selam ben Arda Güler.
Goodness me, you look great.
Arkadaşlar mal burada ne yapıyor? Hadi hadi. Zıpla zıpla.
Extra answer that one in 4 months.
Kaç kaç kaç.
You're clear.
Tütü tütü tütü. Tü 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 tü. Gelme, gelirsen süpürge fırlatırım.
Yeah. Like why? Don't blame me for your orders. Come on in.
Oh.
The Mac? Why do you
Ne boku yediyecek ne bileyim. Hadi burada kalsın. Arkadaşlar yapmamız gereken tek bir şey var. Tı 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 tı.
Professor McFarland? Yes, what is it? My name is Ellison. This is Harry Jarvis from the Morning Chronicle.
Korktum. Arkadaşlar biz onu hiç yakalanmayacaktık. Quaresma. Quaresma skills yazacağız arkadaşlar. Beşiktaş uğruna ölmek ayıp olur mu?
Beşiktaş uğruna öyle kayıp olur mu? Ey moruk, benim artık çift zıplamam var. Çift zıplama almışsın ben. Arkadaşlar oyun resmen bana çift zıplama almışsın da adam olamamışsın dedi. F. Katil su. Benim çift zıplamam var. Adrenalin patlaması oldu. Ne? Ne sonra kapalı ya?
Aynı şekilde kendini
Kamera. Arkadaşlar bu komşu hep kameraları oynuyor. Fark etmedim değil.
aydınlık olan mimarisi
Evet. Bugün
elektriğin
güzel bir canlı yayın olacak. Ha. Arkadaşlar ağlamak istiyorum ama ağlayamıyorum. Çünkü herkes bilir. Quaresma var. Quaresma'nın ölüm yıl dönümü arkadaşlar bugün. Biliyor musunuz bilmiyorum ama Beşiktaşlı olmadığım için her gün bu sesle uyanmak çok kötü. Quaresma skills. Quaresma hareket yani skills. Arkadaşlar size her zamanki videomuzdaki gibi bugün de öğüt vermeye devam edeceğim. Damlaya damlaya göl olur. Bakın bunu dememin nedeni bazı arkadaşlar damlaya damlaya göl olur ne bilir. Damlaya damlaya göl olurun anlamı bilmiyor. Gort gürt gort gürt gort gürt gort gürt. Ana. Hem mıknatıs buradaydı. Arkadaşlar bakın. Şu an şakanın sırası değil. Yani video çekiyorum. Evet arkadaşlar kanalıma abone olun yoksa hamsili ekmek gelip sizi yer.
Of arkadaşlar hepsi hapsine ekmek yiyor. Beni biliyorsunuz. Arkadaşlar yorum yapmayın. Göremeyebilirim. Özür dilerim. Oha. Arkadaşlar elimin ayarı yok benim. Hayır arkadaşlar şu an şekerin sırası. Yeter lan. Vallahi seni hapsine ekmeğe vereceğim. Bak. Arkadaşlar bunları yapabilmek için baba pir olmanız lazım. Yeter. Yeter. Lütfen yeter. Sadece geceleri uyumak istiyorum ben. Arkadaşlar zoru denemeyi severim. Ben Burak Yılmaz zoru severim. Arkadaşlar bana şans dileyin. Hadi. Arkadaşlar bir sonraki videomuz.
Hayırdır? Arabayı satacağım da internetten bir fiyat aldım. Ama kafanda soru işaretleri var.
Arkadaşlar herkes kendine çok iyi baksın.
İyi mi kötü mü emin olamıyorum. Aracını benim gibi satarsan açık artırmadan teklif aldığına emin olursun.
Bu yayın kaç dakika oldu? Bir dakika. Uyarı falanlar filanlar, biz uyarı yeriz. Görüşmek üzere.
Aynı gün açık artırmayla binler.